Kılıç mevzilerinize geçin.
Komutanım. Benim yüzümden oldu. Selçuk Astsubay'ın şehit olmasına ben neden oldum.
Selçuk'a sen kurşun sıkmadın Oğuz.
Evet. Evet komutanım ama o beni kurtarmak için oraya geldi ve tutsak düştü.
Ona bir düşmanlık da etmedin. Bak Oğuz, bazen sana sıkılan kurşun gider candaşını bulur. Senin ayağının altındaki mayın arkadaşının kucağında patlar. Sana bazen bir bıçak sallanır. Gider o kardeşine değer. Anladın? Senin bir suçun yok. O yüzden üzme kendini.
Emredersiniz komutanım. Komutanım, Selçuk Astsubay'ı kurtarmak için bir şey yapacaksak beni de alın yanınıza. Lütfen.
Sen şimdi gideceksin. Aslanlar gibi nöbetini tutmaya devam edeceksin. Bunları da kafandan çıkart. Tamam.
Emredersiniz komutanım.
Hadi bakalım.
Ne yapıyoruz Bozok Baba?
Nöbete devam. Yörük. Nöbete devam ediyoruz.
Selçuk'u aramayacağız mı?
Abi bana daha fazla zor soru sorma olur mu? Lütfen.
Eğer asker şehit arkadaşımızı bulalım diyorsa...
Eğer öyle diyorsa Yörük, gidelim arkadaşımızın kanını dökenin kafasını gövdesinden ayıralım diyordur aslında. Biz arama kurtarma derken hep bunu söyleriz.
Ama benim aldığım emir bu değil. Benim aldığım emir diğer birlik gelene kadar bu bayrağı ve bu tepeyi sonuna kadar savunmak ve buradan bir adım bile uzaklaşmamak. Ben bunu yapacağım.
Biliyorum Erenler. Biliyorum.
Ama Yörük, bu emir benim gece bastığında yanıma üç kurt alıp avlanmayacağım anlamına gelmiyor. Biz bunu yapacağız.
Hı.
Gece vakti geldiğinde yanımıza üç kurt alacağız. Ve arkadaşımızın kanını döken o her birini tesbih gibi dizeceğiz.
Senin Allah'ına kurban be. Bozok. Şu namlu kaşınır mı kardeş? Hı? Şu çelik kana susar mı? Bire beş mi? Bire yüz mü fark etmez. İnceldiği yerden kopsun.
İbrahim!
Kuzgun dur, deşifre olacağız. Camı açma Kuzgun dur.
Bana bak, çekil önümden.
Kendine gel.
Önümden çekil. Pia! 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 Pia!
Ateş edildi! Ateş edildi! Komutanım! Komutanım! Ateş edildi, yaralı var! Ambulans! Ambulans! Ambulans yaralı bekçi!
İbrahim.
Pia? Pia?
Sen, senin ölmene dayanamadım.
Pia. Pia. Pia sakın kendini bırakma. Pia. Pia sakın kendini bırakma. Pia. Kendini bırakma, benimle kal. Pia. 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 Ambulans! Hadi! Hadi! Pia. Nerede kaldı bu ambulans?
Komutanım aradık geliyor! Aradım geliyor komutanım! Ambulans geliyor komutanım!
Pia. Pia, Pia benimle kal. Konuş benimle. Pia. Pia, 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 Pia. Konuş benimle. Pia.
İbrahim. Ben hiç bu kadar mutlu olmamıştım.
Pia!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.